Herkese merhabalar. Bugün Afyon Postası olarak Taşoluk'tayız. Taşoluk Belediyesi Kapalı Spor Salonu'na Yakup Yağcı hocamızın daveti üzerine geldik. İçeride bir sürü dünya ve Türkiye şampiyonu sporcularımız var. Onlarla hem röportaj yapacağız hem de antrenmanlarını izleyeceğiz. Haydi başlayalım. Şu anda güreş antrenmanları yapılıyor. Biz de bir yandan izliyoruz. Yoğun bir tempo devam ediyor. E, güreşçilerimizin yanına doğru geçiyoruz. Çok bölmek istemiyorum ama Fatma seni alacağım aradan. Böyle biraz böldü gibi oldum. Seni tanıyabilir miyiz canım öncelikle?
Adım Fatma Yılmaz. on üç, on beş yaşındayım.
Kaç yıldır güreşle ilgileniyorsun peki?
İki yıldır.
İki yıldır. Peki ilgin nasıl başladı?
İlgim Yakup Hoca sayesinde var. Yakup Hoca buraya çağırdı. Onun sayesinde oldu.
Peki e, derecelerini öğrenebilir miyiz?
Avrupa ikinciliği, Türkiye birinciliği, Avrupa birinciliği.
Çok güzel, tebrik ederim. E, bu kadar kısa sürede bunları nasıl başardın peki?
Valla çalışınca oluyor.
Her şeyi öyle mi diyorsun? Peki teşekkür ederiz. Sen devam edebilirsin.
Sağ ol, sağ ol.
Arkadaşlar sizi tanıyabilir miyim öncelikle? Senle başlayalım.
Tabii ki de adım Sudana, soyadım Sakin.
E, kaç yaşındasın? Kaç yıldır güreşle ilgileniyorsun?
on dört yaşındayım, sekiz sene oluyor. Bayağı küçüklüğümden beri geliyorum.
Nasıl ilgi duydun peki güreşe?
Ee, okulda derslerimi bitiriyordum. Canım sıkılıyordu evde bayağı da böyle. Sonra hani annem dedi güreş varmış, git dedi. O zaman başladım, öyle sürdü.
O zamandan beri devam.
Evet.
Peki e, dereceler var mı?
Tabii ki de var.
Neler?
Ee, Türkiye'de iki tane üçüncülüğüm var. Okullar arası da üçüncülüğüm var. Başka yok. A, İlde de var bir, birincilik ama onlar tam sayılmıyor.
Çok tebrik ederim gerçekten. E, seni tanıyabilir miyiz canım? Kardeşsiniz sanırım.
Hı hı.
Ben Gizem Su Sakin. Ee, yaşım on iki. Derecem var. Ee, dünyada üçüncü oldum. Türkiye'de.
Ee,
Çok güzel. Peki ablandan dolayı mı başladın sen de?
evet.
Ee,
Ablam böyle eve geliyordu. Ee, her gün mutlu mutlu geliyordu. Ee, sen de başla falan dedi. Ben de başladım.
o zaman siz evde sık sık güreşiyorsunuzdur. Çok kavga dövüş olmuyordur belki ama yarışıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Evde oluyor o zaman.
Aynen oluyor.
Evet, sizi tanıyabilir miyiz peki?
Ben Rukiye, soyadım Sakin, otuz dört yaşındayım, kızların annesiyim. E işte kızım ikinci, normal ikinci sınıf falan gidiyordu, şu anda liseye başladı. O zaman geldi, ben dedim hani git, git. E, istekli geldi. Yıllardır da hiç sıkılmadan, hiç usanmadan hala da devam ediyor. İnşallah güzel dereceler alacağız bundan sonrasında da.
İnşallah. Gene güzel başarıları var kesinlikle.
Aynen öyle, yani öyle.
Ee, peki zor bir güreş, ee, birazcık ağır diyebiliriz gü- güreş sporu.
Bayağı bir ağır, evet.
Ee, peki destek oldu mu bu konuda? Aileden olur, çevreden olur. Nasıl tepkiler aldınız?
Yani gelme amacında mı?
Evet, hani güreş konusunda başka bir spor olmaz mı?
Ya ilk zaten ilk tepki, ilk şeyleri sürekli bendim onların yardımcıları olarak her şekilde, her konuda destek olarak. Onun dışında hocamız, ya babamız sürekli dışarıda, hocamız, başkanımız, hepsinden Allah razı olsun. Yani buralara kadar geldik, inşallah Avrupalara, büyük yerlere de gideceğiz yani.
Ee, seni tanıyabilir miyim?
İsmim Yağmur, soyadım Karabacak. on beş yaşındayım.
Kaç yıldır güreşle ilgileniyorsun?
Ee, dört buçuk oldu.
Dört buçuk yıl oldu. Peki derecelerini öğrenebilir miyim?
Dereceler. U on beşte Avrupa'da üçüncü oldum. U on yedide Avrupa'da ikinci oldum. Ee, dünyada beşinci oldum. U on yedi.
Çok güzel, tebrik ederim.
Teşekkürler.
Nasıl ilgin başladı peki güreşe?
Nasıl? İlk de normal spor gibi geldim. Böyle taklar falan açınca ilgim arttı. Sonra birden kendimi burada buldum.
Burada buldum.
Evet, severek yaptım.
Peki hayalin ne?
Hayalim olimpiyatlara katılmak.
İnşallah diyelim. Biz de arkandayız, senin sonuna kadar destekliyoruz.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Şu anda hava yarışıyor. Büyük bir yarışın esnasındayız arkadaşlar. Sizi bölmek istemiyorum ama. O zaman kısa bir ara verelim. Benimle röportaj yapalım. Devam edelim. Siz hafif de dinlenin hem. Seni tanıyabilir miyiz canım?
Adım Hava, soyadım Konca. U on yedi kategorisinde Yıldızlar'da Zafer Turnuvası, Uluslararası Zafer Turnuvası'nda ikinci oldum.
Tebrik ederim. Peki kaç yıldır uğraşıyorsun güreşle, ilgileniyorsun?
Teşekkür ederim. Beşinci sınıftan beri.
Şu an kaçıncı sınıfsın?
on bir.
on bir. Gerçekten de uzun yıllar olmuş. Peki ilgin nasıl başladı?
Abim sayesinde, zaten abim de burada. Antrenörümüz de yapıyor ara sıra. Onun sayesinde başladım. Sonra da devam etti. Başarılar almaya başladım. İnşallah daha da büyüyecek ilerledikçe.
İnşallah diyelim. Biz de öyle umuyoruz. Peki hayalin ne?
Olimpiyatlara gitmek.
İnşallah diyelim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Sen devam edebilirsin.
Teşekkür ederim.
Hocam öncelikle sizi tanıyabilir miyim?
Ben Yakup Yağcı, Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü güreş antrenörü. Aynı zamanda Taşoluk Belediye Spor Kulübü güreş antrenörüyüm. on iki yıldır burada görev yapıyorum. Hem bayan takımımız hem erkek takımımız, ikisini bir arada yürütüyoruz. iki bin yirmi iki yılında U on beş Türkiye Şampiyonaları, Okullar Arası Türkiye Şampiyonaları, U on yedi Yıldızlar Türkiye Şampiyonaları, Avrupa Şampiyonaları, Dünya Şampiyonalarında birçok yarışmada sporcularımız yarıştı. Allah'ımıza şükürler olsun ki güzel dereceler ettik.
Devam, ayakta Fatma, ayakta. Son on beş saniye, puan alacağız, haydi. Yüklen, haydi yüklen, devam. Evet, hadi Melisa, hadi Melisa. Durma, durma, çok güzel, dön. Durdurma, durdurma, devam, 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 durdurma, devam, devam. Sok kolunu, sok kolunu, devam. Son on saniye, devam et. Gir, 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 oyuna gir. Evet, yavaş, yavaş, yavaş.
U on beş e, Türkiye Şampiyonası'nda Fatma Yılmaz Türkiye şampiyonu oldu. Hırvatistan'da yapılan Avrupa Şampiyonası'nda şampiyon oldu. Yine Yağmur Karabacak Hırvatistan'da yapılan U on beş Avrupa Şampiyonası'nda Avrupa üçüncüsü. U on yedi Yıldızlar e, Avrupa Şampiyonası'nda da ikinci oldu. Hava Konca Yıldızlar Zafer Turnuvası'nda e, ikinci oldu. E, minik güreşçilerimiz de Türkiye dereceleri var. E, İnşallah onlar da ablaları gibi e, Avrupa'ya, dünyaya gitmeyi hedefliyoruz.
İnşallah hocam.
E, yeni salonumuza geçtik, başladık. E, başta Belediye Başkanımız Hüseyin Çalış'a, e, Gençlik ve Spor Bakanımız Mehmet Muharrem Kasapoğlu'na, Vali Yardımcımız Nurullah Kaya'ya, Taşoluk halkına, Taşoluk esnafına ben hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum e, destekleri için. İnşallah bu desteklerin artarak e, devam etmesini, e, sporcularımıza e, daha büyük desteklerin gelmesini bakanlık tarafından e, talep ediyoruz. İnşallah bunlar da olursa sporcularımız daha büyük başarılara imza atacak, e, daha güzel şeyler olacağına inanıyorum.
İnşallah hocam. Ee, aslında biz antrenmanları biraz izledik.
Evet.
Ee, kalabalık bir ekip var. Yani küçük bir kasabaya göre e, büyük bir yoğunluk var.
Evet. Evet.
Peki destek alıyor musunuz?
Evet.
Afyonkarahisarlı iş adamlarından olur, işte e, iş insanlarından olur.
Şu ana kadar oradan bir hiç böyle bir talebimiz gelmedi. Ee, kulübümüz sağ olsun belediyemiz, belediye başkanımız kendi kulübümüz olarak e, destek veriyor. E, Desteğimiz de yani büyük kulüplere taş çıkartacak. E, hamdolsun hiçbir eksiğimizi gidermiyor tabii ama e, bunun yanında e, artık sporcularımız büyüdü. Beslenme, barınma ihtiyaçlarını çoğu sporcumuz karşılamıyor malum e, maddi durumlarından dolayı. E, Afyon'dan da böyle iş insanlarından veya iş adamlarından herhangi bir talep gelmedi. İnşallah bu sesimizi duyarlar da yani bir iş adamları, iş insanları, iş kadınları çocuklarımıza sponsor olursa biz de seviniriz, mutlu oluruz, çok güzel olur. Ee, sağ olsun Vali Yardımcımız Nurullah Kaya çocuklarımıza, sporcularımıza büyük desteği var. Ee, Gençlik Spor İl Müdürümüz İsmail Hakkı Kasaboğlu sağ olsun o da ziyaret etti. Ee, onun da destekleri var. İnşallah bu desteklerin artarsa, devam ederse bu sporcular da e, geçen de söyledik, iki bin yirmi sekiz Olimpiyada hedef koyduk. İnşallah bir sporcuyu oraya bir tane de olsa göndermeyi hedefliyoruz, planlıyoruz. Bunun bilincindeyiz, bunun çalışmasındayız. Ee, İnşallah o da olur, gönlümüzden geçenler olur. Ee, ben tekrardan sporcularıma, velilerine, e, kendilerine ayrı ayrı teşekkür ederim. Sizlere de teşekkür ederiz. Buraya kadar geldiniz, e, çekim yaptınız, yerinde gördünüz. Taşoluk, Taşoluk Belediye Spor Kulübü güreş takımını, hem bayanı hem erkek takımını. Ayaklarınıza sağlık diyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam. Kesinlikle böyle bir yer bizim için de, Afyon için de çok değerliydi.
Evet.
E, elimizden geldiğince yardımcı olabildiysek ne mutlu bize.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok tebrik ederim arkadaşlar sizlere de tekrardan çok sağ olun.
Sağ olun.
Seni tanıyabilir miyiz canım?
Tamam. İsmim Duygu, soyadım Gedik. Ee, toplam iki buçuk yıldır Taşoluk Güreş Kulübü'nde antrenman yapıyorum.
Peki e, nasıl ilgin oluştu güreşe?
Güreşe ilgim, ben daha önce jimnastik yapıyordum. O- oradan başladım. Hocalarım yönlendirdi oradan beni güreşe.
E, peki sert bir e, spor diye nitelendirebiliriz güreşi.
<laughs> Evet, biraz.
E, ailen, çevrendekiler nasıl değerlendiriyor bu durumu?
He, onlar da biraz sert diye ama artık yapıyorum yani, alıştım.
Dövüyor musun birilerini arada peki?
Evet.
Peki efendim, siz kızınızın böyle bir sporla ilgilenmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya e, sporun her branşı güzel. Gençlerin sporla ilgilenmesi güzel daha doğrusu. Ama e, güreş tabii birazcık daha zor. Eziyeti, e, sonra kuvvet antrenmanları özellikle çok ağır antrenmanlar yapıyorlar ama mutlu, severek yaptığı için başarılı oluyorlar.
Çok güzel.
İsteyerek, severek olan her şey bence başarıyı getiriyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle çok teşekkürler. Peki e, destek ne tür destekler alıyor? Kimlerden destek alıyor ya da bu konuda? Herkes destekliyor mu?
Evet. Ya ilk başta tabii şey yapmışlardı, karşı çıkmışlardı. İşte kız kaba olur, işte Duygu birazcık daha nazik falan diye. Ama e, kavga dövüş gözüyle değil, spor gözüyle baktıktan sonra yapıyor insan bence. Öyle düşünüyor. Çünkü ilk başta Duygu da tereddüt etmişti. İşte ben birine dokunamam, vuramam gibisinden bir kızdı. Ama sonradan e, işte bu spor anneciğim, başkasına zarar vermek için değil, niyetimiz o değil. Amacımız spor yapmak ve bayrağımızı dalgalandırmak neticede. Ve nasip oldu bu senede inşallah gitti işte. Öyle yani amaç o olduktan sonra oluyor. <laughs>
Peki, e, nereye kadar yükseldi? Derecesini çok bilmiyorum, o yüzden soruyorum.
Hı hı.
Şu an Avrupa üçüncüsü oldum en son. Türkiye derecelerim var. Türkiye şampiyonu oldum. İkincisi, üçüncü derece, derecelerim var.
Çok güzel. Gerçekten de tebrik ederim seni. Çok teşekkürler efendim.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Ee, ben
Eklemek istediğiniz son bir şey varsa.
özel e, öncelikle Taşoluk Belediye Başkanı Sayın Hüseyin Çalış Bey'e, e, Afyon Belediyesi'nde Vali Yardımcısı Nurullah Vali'ye ve tabii ki emekleri çok büyük olan Sayın Yakup Yağcı Hocama çok teşekkürlerimi sunuyorum. Desteklerinden dolayı herkese çok teşekkür ederim.
Sizi tanıyabilir miyim öncelikle?
Ben Öznur Karabacak, Yağmur Karabacak'ın annesiyim.
Peki e, çocuğunuz güreşle ilgileniyor. Ne kadar süredir ilgileniyor?
beş altı sene diyelim.
beş altı senedir. Zor bir spor peki. Nasıl oldu başlaması?
Evet. Biraz zorlandı ilk başlarda. Sonra sonra alıştı. Şimdi de severek gidiyor.
Şimdi izliyorsunuz diye gördüm, antrenmanlara bakıyorsunuz.
Evet.
Ne sıklıkla?
Ara sıra geliyoruz yani sık sık. İzliyoruz.
Çok güzel. E, arkadaşlar size sorayım peki. E, Siz sanırım abisisiniz.
Evet, ben Hava Konca'nın abisiyim. Aynı zamanda Yağmur ve Fatma'nın da abisi gibiyim.
Çok güzel. E, ne, ne kadar süredir ilgileniyorsunuz peki siz güreşle?
Ben iki bin on üçten beri bu sporun içindeyim. İki yıldır yani sporcu olarak fazla ilgilenmiyorum ama arkadaşları çalıştırmaya devam ediyorum. İnşallah daha fazla da şampiyon çıkarıp ilerleyeceğiz bu yolda.
İnşallah. Benim sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar?
Bizim koçlarımıza çok teşekkür ederiz. Her zaman arkamızdalar. Ailemize de çok teşekkür ederiz. Bizim yanımızdalar hep.
Çok güzel. Siz bir şey söylemek ister misiniz?
Bize yardımcı olan hem gıda anlamında falan herkese çok teşekkür ederiz. Abime her zaman destek çıktığı için, aileme, Yakup Hoca'ya çok teşekkür ediyorum.
Efendim e, sizinle konuşmadık. Siz bir şey söylemek ister misiniz?
Ben Havva Konca ve Tuna Konca'nın annesiyim. Her zaman arkalarında durduk ailecek.
Ben diye sen de.
Tamam. Peki son olarak ne söylemek istersiniz arkadaşlar?
Ee, biz e, bize her zaman yardımcı olan vali yardımcımız Nurullah Kaya'ya çok teşekkür ederim.
Belediye Başkanımız Hüseyin Çalış'a çok teşekkür ederiz.
Yakup hocamıza çok teşekkür ederiz. Ve ayrıca e, antrenörümüz olmadığı zamanlarda yanımızda olan Ahmet Şahan abimize ve Sunan Konca abimize çok teşekkür ediyoruz.
Sen kaç yaşındasın?
Sekiz.
sekiz yaşındasın. Peki ne kadar süredir güreşle ilgileniyorsun?
İki.
İki? Gün mü? İki gündür.
İki hafta.
Ha, iki hafta. Peki sevdin mi? Zor mu biraz?
Evet.
Peki e, neden güreş? Peki teşekkür ederiz. <laughs> Hazır mısınız? Evet. O zaman başlayın.